Giray dur, kaçma!
Gel Selin, seni bekliyorum.
Gel yüzleşelim Giray!
Biraz daha hızlı olman lazım.
Nereye kayboldun be adam? Korkak herif.
Şşş! Yakından daha güzelmişsin. İlk buluşmamız son buluşmamız olacak. Sen heyecanlı değil misin? Ha? Gel buraya. Gel.
Sinem, Selin'in H T S kaydını çıkar. En son neredeki baz istasyonundan sinyal vermiş bulalım, tamam mı?
Anlaşıldı müdürüm.
Kameralardan ne haber?
Kadıköy K G S kayıtlarını tarıyorum abi. Daha Selin'e rastlamadım.
Var mı bir haber?
Yok abi, arıyoruz hala.
Usta, usta sakin ol. Biz kimleri kimleri bulduk. Selin'i de bulacağız.
Yakaladım, yakaladım.
Nedir o?
Selin'in bilinen son görüntüsü. Sokak kamerasına takılmış. Selin Giray'ı kovalıyor.
Biz tam tersini bekliyorduk.
İyi de Giray bizim orada olduğumuzu nasıl bildi?
Benim bir tahminim var. Mesut, Engin gelin benimle hadi. Ha bu.
Kalk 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 kalk. Kalk lan ayağa. Konuş lan hadi konuş. Kime çalışıyorsun? Kim tuttu lan ipini?
Mesut.
Kalk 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 kalk.
Yemin ederim kimseye çalışmıyorum.
Hadi bırak palavrayı. Ne yaptığını biliyoruz.
Allah cezamı versin, bir şey yapmadım ben.
Ulan konuş!
Cevap ver o halde. Dur Mesut.
Kapkaç yaptıktan sonra niye kaçmadın lan? Niye o kızı rehin aldın girip de?
Bilmiyorum. Kafam iyiydi, hatırlamıyorum.
Kafanı kırarım lan senin, kafanı kırarım. Konuş lan, konuşuyorum.
Mesut dur dur abartma, dur bir dakika.
Ya usta dur biraz, yavaş ya.
Konuş lan sen de. Kimin adamısın lan, kimin? Lan kim besledi seni, cevap ver bana. Konuş lan. Oğlum bak, yemin ediyorum konuşana kadar dayak yersin, tamam mı? Dinlenip dinlenip döverim seni. Anlat lan hadi anlat.
Tamam. Tamam anlatacağım, yeter. Adamın biri para verdi bana. Dükkana girip olay çıkarmamı istedi. Güzel para verdi. Ben de ne dediyse yaptım.
Kim o adam?
Tanımıyorum.
Bak bakayım bu mu?
Evet buydu. Bu adamdı.
Sana parayı bu mu verdi ha?
Evet.
Rıza baba, yukarı gelseniz iyi olacak.
Ne oldu?
Anlatamam, görmeniz lazım, hadi.
Siz niye ağlıyorsunuz?
Usta.
Neymiş şu video? Oynatın bakalım bir.
Abi sen izlemesen de.
Bir dakika, bir dakika ya.
Usta bence de, bence de usta.
Bir dakika dur.
Usta bence de dur.
Karışmayın ya. Selin. Selin.
Sevgiline elveda de Mesut komiser.
Yapma. Yapma. Yapma.
İnşallah kötü bir şeyle karşılaşmayız.
İnşallah.
Ya usta, topla kendini. Kaldır kafanı hadi. Mesut, videonun sonunu görmedik. Selin kurtulmuş olabilir.
Usta önüne bak. Sür şu arabayı. Nereye gidiyorsak gidelim. Ama ne olur sus. Allah aşkına sus. Bana moral verme usta. Selin'i gözümün önünde boğdular. Allah'ını seversen bir şey deme bana.
Allah'tan servis sağlayıcı hızlı davrandı. Aramanın yapıldığı lokasyonu öyle bulabildik.
Yani Giray'ın internete bağlandığı mobil telefon hattını bulduk. Sinyal takip edebiliyoruz.
Bana bakın çocuklar. Bu dediklerinizden çok az şey anlıyorum ben. Ama gittiğimiz yerde netice alamazsak kıyameti koparırım, haberiniz olsun. Sinem, sen de duydun mu?
Müdürüm, müdürüm kulağım sizde. Adresten eminiz. Selin komiserin son bulunduğu yere gidiyorsunuz.
Pekala. Sana güveniyorum. Ha, telsizin açık olsun devamlı.
Tamam, tamam müdürüm.
Biz şimdi Selin'in ölüsünü mü bulacağız orada?
Saçmalama kızım, daha hiçbir şey bilmiyoruz.
Herif psikopat. Üstelik arkası da kalabalık.
Selin o durumdan nasıl kaçabilir ki?
Gençler, bakın kızdırmayın beni. Sırf konuşmak için konuşuyorsunuz. Ne yapalım yani? Bırakalım mı aramayı? Ya ölmediyse? Ya can çekişiyorsa bir yerlerde? Ya bizim onu bulmamızı bekliyorsa? Ne yapalım yani? Keselim mi? Keselim bitsin. Bitti mi burada?
Kendinize gelin çocuklar. Ağlayacaksanız gidin evinizde ağlayın, tamam mı? Görevinizi iyi bilin. Görevimiz Selin'i kurtarmak. Anladınız mı?
Anlaşıldı.
Tamam.
Anlaşıldı Rıza Baba.
Dikkatli girelim ha. İkiniz arkadan, hadi.
Anlaşıldı.
Tamam müdürüm.
Arda.
Mesut nereye? Dur usta dur!
Usta, usta, usta!
Dikkatli!
Koşun şunun arkasından hadi.
ya Gitti yine manyak.
İçeride kimse yok. Boşuna aramayın.
Cemal sen yine de bir bak.
Tamam müdürüm.
Abi galiba doğru yerdeyiz. Şunlara baksanıza. Bunlar, bunlar videoda gördüğümüz şeyler değil mi? Hani Selin'in boğazında.
Onlar evet. Dokunmayın sakın. Delil onlar.
Ee, Selin nerede? Yanlarında mı götürdüler acaba? Belki bahçeye bakmak lazım.
Ölüsünü bile bulamıyoruz. Allah belamızı versin.